Merhaba. Yer sağlayıcı, pazar yeri sağlayıcısı veya teknolojik ürünleri satın aldığımız bu Hepsiburada N11 Çiçek Sepeti veya Trendyol gibi mecralara her ne isim veriyorsanız buraların objektif ve tarafsız olduğuna dair sizlerin bir inancı var mı yok mu? Bu konuyla ilgili fikrinizi almak isterim. Çünkü oldukça yoğun geri dönüşlerimiz oluyor bu pazar yeri dediğimiz sağlayıcılarla ilgili firmaları koruduklarına dair. Ben olaya tamamen düz bir mantık ile baştan bir yorum yapayım tüketicinin bana paylaşmış olduğu probleme geçmeden evvel. Şimdi bu pazar yeri sağlayıcısı dediğimiz yerler sonuç itibariyle kendi bünyelerinde bulunan bütün firmalardan bir komisyon alıyor. Komisyon aldığı için de bu paralı bir alışveriş oluyor. Her ne kadar miş gibi, yani tüketiciyi koruyormuş gibi yapıyor olsalar da netice itibariyle para kazanıyor oldukları işletmeleri kaybetmek istemeyeceklerini öngörüyoruz, düşünüyoruz, öyle tahmin ediyoruz diyelim. Fakat genel itibariyle birçok konuda özellikle puanlama sistemlerinde pazar yeri adlı bu işletmelerin hiçbir tüketiciye neredeyse güven vermediği de bir gerçek. Diğer yandan elbette ki bu pazar yerlerine komisyon ödemek zorunda kalan işletmelerin de kendilerince büyük dertleri ve problemleri var. Onlara da değineceğiz. Elbette ki sevgili dostumuzun bana yollamış olduğu şikayette benim o şikayette kendisine de minicik bir eleştiri yönlendireceğim husus olacak en başında. Burada önemli olan konu şu: satıcıların da tüketicilerin de şikayetçi olduğu bu pazar yeri anlayışı neden devlet denetimi ve kontrolünde doğru düzgün düzenlenmiyor? Bakın neden düzenlenmiyor demiyorum. Neden doğru düzgün düzenlenmiyor? Çünkü tarafların hiçbirisi mutlu değil. Öncelikle hangi ürün gruplarının iade edilebileceği, hangi koşullarda iadelerin gerçekleşebileceği, yasa ve yönetmelikte bunu yapmak zorundasın denmesine rağmen firmaların gözünün üstünde kaşı var gerekçesiyle bu kanunu uygulamamak için attığı taklaları burada oturup, eğri oturup, doğru konuşup etekteki bütün taşları yere sermek gerekiyor diye düşünüyorum. Şimdi önce bir bakalım sevgili dostumuz ne demiş? Şu mikrofonumuzu şöyle alalım. Adem Bey merhaba. LinkedIn üzerinden yaptığımız mail bilgisi, geçiyorum oraları. Trendyol üzerinde Veigar isimli Ahmet Arif Demir isminde bir kişinin pazar yerinde sattığı isim ve işletme adı veriyorum. Çünkü olayın hukuki süreci tamamlandı, bitti. Devletin hakem heyetine kadar intikal eden, görüşülen ve karara bağlanan bir dosya olduğu için tüketici de şikayetinde haklı bulunduğundan dolayı sizleri de uyarabilmek adına firma ve isim vermekten imtina etmedim. Bu kişinin pazar yerinde sattığı Asus Prime AP201 boş bilgisayar kasası aldım. Sipariş tarihi 1 Nisan 2023'tü. Kasa bana geldiğinde başka bir kasa aldığım için artık ihtiyacım kalmamıştı. İade talebinde bulundum. Şimdi benim tüketiciye yönelteceğim eleştiri burada devreye giriyor. Bakın bu olay bana çok da mantıklı ve doğru gelmiyor. Adil de gelmiyor. Bir ayakkabı beğenen bir hanımefendi, bunun dosyası bize gelmişti. 7 adet sipariş veriyor.
Bir ayakkabı beğeniyor, 7 adet sipariş veriyor. Sebep? Her renkten sipariş veriyor, uygun olan, beğendiği rengi alıp 6'sını iade ediyor. Bu ne demek biliyor musunuz? 6 adet iade kargo anlamına geliyor. Ben bunu daha önceki içeriklerimde de anlatmıştım. Geçtiğimiz yıllarda yaşanan bir konuydu bu. Yine farklı bir şikayet, yine ayakkabıdan. 43 numara ayakkabı alacak vatandaş 42, 43, 44 sipariş ediyor. Ne olur ne olmaz düşüncesiyle. Bir adet alıyor, kalan iki tanesini iade ediyor. Bakın, tüketicilere sunulan hakları kullanmak istemeniz kadar doğal olan herhangi bir şey yok. Fakat art niyetli çok fazla durum söz konusu. Bu konu tüketici tarafından art niyetli değerlendiriliyor. Devlet bana böyle bir yasal hak vermiş, sen kim oluyorsun da karışıyorsun. Haklısın. Haddim değil bu konuya karışmak. Yasal olarak size verilmiş olan bu hak vicdani olarak doğru mudur değil midir onun kararını elbette size bırakıyorum. Tabii şimdi burada benim kıymetli dostumuza sitem etme sebebim de aynı minvalde oluyor. Burada satıcıyı da düşünmeniz lazım. Hiçbir karı yok bu işten ama bir gidiş bir de geliş kargo ücreti ödemek zorunda kalıyor. Paketi açılmamış dahi olsa. Bu konuya tekrar döneceğiz. Kasayı açmadım, kullanmadım. Bildiğiniz gibi yanlış bir şekilde anakart ve kasalar sarf malzemesi olarak değerlendiriliyor ve açınca iade kabul edilmiyor. Parantez içinde bir şey yazmış, geçiyorum orayı. Tüketici Koruma Kanunu'nun Türkiye'de zorlandığını bildiğim için kasayı açmadım ve bu iade talebi de reddedilmez artık dedim. Ama yanılmışım. Satıcı ürünü bana İstanbul'dan yolladı. Ancak şirketi Trabzon'da kayıtlı. Trendyol'u ürünün açılmış ve kullanılmış olduğunu, bu yüzden yeniden satılabilirlik özelliğini kaybettiğini bildirmiş. Ben de Trendyol'a ürünün bana geldiğinde çektiğim videoyu ve benim geri yollarken çektiğim resimleri yolladım. Hatta geri yollarken ürünün kutusu zarar görmesin diye üstünü patpat jelatin ile de kapladım. Ancak birkaç deneme sonucunda hep iade taleplerim reddedildi. Trendyol bana değil satıcıya inandı ve onu korudu. Yalan beyanı da hiç umursamadı. Ben de sonunda işi İstanbul Üsküdar İlçe Hakem Heyeti'ne götürdüm. Karşı taraf savunma bile yollamamış. Kendisi İstanbul'da ama şirketi Trabzon'da olduğu için bence tebliği bile almamıştır. Adresi yanıltıcı diye düşünüyorum. Satıcının telefonu da yok. Adresine de ulaşılmıyor. Ben de Trendyol'a yazdım ve bu şahsa ulaşamadım belirttim. Trendyol ise komik bir dönüş yaptı ve şahsın gerekli kontroller yapılmıştır bilgisi verdiğini paylaştı. Resmen benimle hem Trendyol hem de daha çok Veigar isimli pazar yeri satıcısı dalga geçiyor gibi hissettim. Hukuk olmayan bir ülkede yaşadığımızı düşünüyorlar. Hukukun verdiği kararı umursamadan hayata devam edebileceklerini düşünüyorlar. Ve açıkçası sesimi size duyurana kadar öyle olacağını düşünüyordum. Ancak sizin yapacağınız tabiri caizse ifşa belki bir nebze utanma duygusunu Trendyol'da harekete geçirir ve benim mağduriyetim düzeltilir. Bu işe normalde girmezdim çünkü kasa çok pahalı değil ve enflasyon sebebiyle şimdi satsam daha pahalıya satarım. Ama asıl sorun Trendyol gibi firmaların ürün satışında aracı olup geri kalan süreçlerde sorumluluk almaması ve bu durumdan dolayı yaşanan mağduriyetler. Daha da ötesi hukuk tanımamazlık. Bu durum çok tehlikelidir. Bu yüzden size ulaşmak istedim. Şikayet var üzerinde bir videom ve bir tüketici hakem heyeti kararı tanımamazlık şikayetim var. Ancak maalesef Trendyol bunlara dönüş bile yapmadı. Linkleri veriyorum demiş kıymetli dostumuz.
Şimdi biz hem nalına hem mıhına vururuz. Burada mevzu şey değil. Ya bizi eleştiriyormuş gibi görünsünler veya hiç kimseyi haksız eleştirmediğimizi anlasınlar gibi bir durum değil. Gerçekte hissettiğim neyse onu aktarıyorum elimden geldiğince. Bakın nasıl ki tüketiciye ya arkadaş madem ihtiyacın yoktu niye sipariş veriyorsun? Madem sipariş verdin niye gittin başka yerden aldın o zaman demezler mi adama diyorsam satıcıya da ya kardeşim hiç açılmamış kutu. Sana da derim ki madem gözün kesmiyor iade olasılığını niye internette satış yapıyorsun derim. Bakın tüketiciye nasıl onu söylüyorsak satıcıya da bunu söyleriz. Burada her iki tarafın da itiraz etmesi gereken konu satış sonrası hizmetler yönetmeliği, mesafeli sözleşmeler yönetmeliği. Öncelikle Ticaret Bakanlığı'nı bu konuyla ilgili bombardımana tutmanız lazım maillerle, şikayetlerle. Neden? Bu konudaki düzenleme niye ertelendi arkadaş? Sebep? Şu iade edilebilir ürünler ile edilemez ürünlerin doğru düzgün adam gibi birbirinden ayrılması lazım. Canım sıkıldı, gözünün üstünde kaşı vardı, iade ettim gerekçelerinin tüketicinin elinden alınması lazım. Bakın bir tüketici örgütünde bulunan birisi olarak tüketiciye tanınan bir hakkın suistimal edildiğine inandığımdan dolayı bu hakkın geri alınması gerektiğini iddia ediyorum. Bu benim kişisel görüşüm. Çünkü çok ciddi anlamda suistimal ediliyor. Ancak tüketicinin gerçekten haklı olduğu iadelerde üreticiye de ben bunu geri almak istemiyorum şımarıklığını yapabilme hakkı da tanınmaması gerektiğini iddia ediyorum. Dolayısıyla öyle yasayı, yönetmeliği ben yazdım olduğu şeklinde oldu bittiye getirmemek gerekiyor. Burada tüketici örgütlerinden görüş alın, satıcılardan görüş alın, pazar yeri sağlayıcılarından görüş alın ve konunun uzmanlarından oluşan bir kurul tarafından bunun değerlendirilmesini sağlayın. Şimdi bürokratlar oturuyor, yasayı, yönetmeliği yazıyor. Sonra da oldu mu? Bakayım dur şuraya da bir iki şöyle bir mavi ton atsam olur. Bir iki fırça darbesi falan. Bu yağlı boya tabloya yapılan bir resim değil. Bu konuyla ilgili uzmanlardan ve taraflardan görüş almak zorundasınız. Bakın Mülga 4077 sayılı kanundan sonra yeni yürürlüğe giren 6502 sayılı tüketicinin korunması hakkındaki kanun ile ilgili ben yaklaşık 3-4 yıldır bu kanun ve yönetmeliklerin revize edilmesi gerektiğini söylüyorum. Neden? Çünkü güncelliğini yitirdi. Çünkü 2011 senesinde yazılmış, 2012'de ele alınmış, 2013'te hayata geçirilmiş olan bu yasa ve yönetmeliklerin artık günümüz koşulları ile geçerliliği ve uygulanabilirliği kalmamış durumda. Adı tüketicinin korunması hakkındaki kanun. Halbuki tüketiciye ciddi anlamda zarar veren maddeleri var. Üreticiye zarar veren maddeleri var, satıcıya zarar veren maddeleri var. Tarafların tamamı için bunu mümkün olan en optimum hale getirebilmek adına bunların ya revize edilmesi ya da tüketicinin korunması mantığının yeni bir kanun ile komple en baştan ele alınması gerekiyor.
Ha, bizim buradaki ana konumuz neydi? Pazaryeri sağlayıcıları. Ben açık ve net söylüyorum. Hangi pazaryeri sağlayıcısı olursa olsun hiçbir şekilde hiçbirisi tarafsız ve objektif değil. Bu arada Trendyol demişken söyleyeyim, bu Trendyol'la ilgili ben de bir dönem tüketicilerden gelen talepler, ya böyle çok daha iyi olur, bak sana da güveniyoruz, senin önerilerini alalım, bizim de sana bir katkımız olsun Adem Helvacı demeleri. Elbette ki biz de para kazanmak isteyeceğiz çünkü hayatımızı idame ettirmek zorundayız. Olur mu acaba diye düşünmemiz. Ya biz bunu vatandaşa anlatalım, aktaralım, onlar da uygun görürlerse tarafların rızasıyla niye böyle bir iş olmasın mantığından hareketle ben de bu Trendyol'la bir sözleşme imzalamıştım. Ne bu şey diyorlardı, ben şu influencer mevzunu pek de sevmiyorum ama onun gibi bir şeydi. Yani işte ben bir liste veriyorum. Bakın bu ürün benim size önerebileceğim bir ürün diyorum. Siz o üründen satın alırsanız eğer ne bileyim sizin satın aldığınız o üründen Trendyol'da bana belli oranda bir işte prim ödeyecek falan filan gibi bir şey. Yani işin içine girdikten sonra anladım ki o kadar saçma bir şey ki bana göre saçma. Ve ben yani daha bir ay iki ay sonra sevgili eşime dedim ki ya Yeldoş, bu dedim, benim yapabileceğim bir şey değil. Bu pek adaletli bir durum da değil. Yani tarafların hiçbirine bir fayda da sağlamıyor ki bu. Bir defa bana para ödüyormuş gibi görünen ve gösteren bu sistem, birincisi bana yani öyle zannedildiği gibi bir para ödemiyor. İkincisi ve daha önemlisi benim için, ya arkadaş ben önerdim diye vatandaş gidiyor bunu 10 bin liraya alıyor. Firma bana oradan bugünün parasıyla yanılmıyorsam 150 lira bir para ödüyor. Ve aslında o mal X başka bir platformda 9500 liraya zaten satılıyor. Yani burada firma harici olan bütün masrafları da zaten yine tüketicinin üstüne yüklemiş oluyor. Şimdi buradan çok kıymetli bir dostum var. Bir kurutma makinesi almıştı sevgili Onur Tetik Hoca. Ya Adem abi sana katkısı olsun boş ver deyip makine aldı mesela. O makineyi biz Onur Hoca da biliyordu, ben de biliyordum ki aslında 500 liraya daha ucuza başka bir yerde satılıyordu. Ama biz o esnada sistemi de nasıl çalıştığını anlamaya çalışıyorduk. Ya bir al bakalım hoca, madem sana da makine lazımmış. Al bakalım buradan bir nasıl oluyor, ne oluyor falan dedik. Bir inceledik, irdeledik. Vallahi birkaç ay sonra ben Trendyol'a yazdım. Dedim arkadaş şu aramızdaki sözleşmeyi bir feshedelim. Buyur dedim, bu da dedim feshetmeyle ilgili sana talep yazım. Trendyol bana geri döndü. Dedi ki ya Adem Helvacı feshetmeyelim kalsın. Siz madem beğenmediniz yine de paylaşım yapmayın, önermeyin. Ama olsun biz sözleşmeyi feshetmeyelim. Ben onlara şey dediler. Ha yine de istiyorsanız bize şu evrakı şuraya ulaştırın dediler. Valla biz kaşeledik, imzaladık, gereken her şeyi yazdık, çizdik, gönderdik bahsettikleri yere. Ne bize bir geri dönüş yapıyorlar, ne hesabı kapatıyorlar. Ben bugün bakıyorum hala benim o zımbırtılar açık. Hesabım falan aktif görülüyor. Ha Trendyol'un herhangi bir yetkilisi olur da tesadüfen Bu videoyu izliyor olacak olursa bakın buradan da kamuoyuna açık şekilde söyleyeyim. Aylar önce size sözleşme feshi ile ilgili talebimi ve kaşeli ıslak imzalı evrakımı yolladım. Lütfen o sözleşmeyi feshedin. Ben böyle bir yapılanmanın içerisinde bulunmak kesinlikle istemiyorum. Buradan da kamuoyu huzurunda sizlere belirtmiş olayım. Pazar yerlerinden alışveriş yaparken lütfen satıcılara da dikkat edin. Pazar yerinin kim olduğuna da dikkat edin. Amazon Türkiye'de dahil olmak üzere diyorum. Özellikle son bir yıldır ele aldıkları uygulamalar çerçevesinde Amazon Türkiye'de dahil olmak üzere bu ülkede %100 güvenebileceğiniz hiçbir satış yeri, hiçbir platform olmadığı benim iddiamdır. Takdiri kesinlikle size bırakıyorum. Fakat pazar yerlerinin satıcıları koruyup kollamadığına dair sizlerin görüşlerini de açıkçası merak ediyorum. Paylaşırsanız mutlu olurum. Tüketicinin de buradan sesi olmuş olduk. Trendyol. Tüketicinin iddiaları ortada. Hakem heyetini kazanmış olduğu ortada. Hakem heyetinin kazanmasına rağmen devletin ulaşamadığı bu adamı siz nasıl oluyor da hala pazar yerinizde satıcı olarak barındırabiliyorsunuz sorusu kafalarda ve bunun takdiri de bu videoyu izleyen tüketicilerde. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.